Tansu Bey'in Yamaha XMAX 250 motoruna ikili 7 modlu sis çakar uygulaması yaptık. Açalım. Mod değiştirelim. Evet, ışıklı buton takımımız aynı zamanda da modları gösteren özelliğe sahip. Aşağıdaki sislerimiz nasıl çakıyorsa butonların üzerindeki ışıklarımız da o şekilde bize modları gösteriyor. Aynı zamanda uçak kanadı F1 stop çakarımız da mevcut. Basalım. Tansu Bey'in mod özelliğini kendisi bu şekilde seçti. Sonradan çakarlı. Evet. Hem uçak kanadı özelliği. Basalım. Stoplarımız yanıyor. Sonradan çakara geçiyor. Evet. Hayırlı olsun. Kazası belasız iyi günlerde kullansın Tansu Bey.